Evet, çok yükseldi. Çok yükseldi. yirmi altı bin lira oldu.
Evet.
Sizin için de oluyor. <laughs> Bu soruları bilir miydiniz? Yoksa aman inşallah orada değildim, Allah'tan orada değildim, bana gelmedi. Burada ellerimi bağladım, oturuyorum, onlar benim yerime para biriktiriyorlar mı diyorsunuz?
Evet, böylesi daha iyi, evet.
Daha mı iyi?
Biriktirsinler.
Bu da bir şans. Bu da bir şans. Siz nasıl hissettiniz?
Para güzel birikti ama şu ana kadar çıkan soruların hepsini bildim.
Çok iyi. Evdeki gibi her şey yani.
Aynen, şu an evdeki gibi her şey.
Aynen evdeki gibi, orası ev.
Şu an her şey evdeki gibi.
Peki orası daha bir ev yani.
Rahatlar.
Sizde yuva özlemi belirdi mi peki?
Yok, yok.
<laughs> Evinize dönmek ister misiniz?
Yok, hayır.
Bekleriz.
Burası iyi.
İyi burası değil mi?
İyi.
İyi. Bunun zevki biraz da burada. Peki hadi bakalım o zaman gelsin sorumuz. Evet. Florence Nightingale Kırım Savaşı'ndaki çalışmalarıyla hangi